Merhaba arkadaşlar. Daha önce bilgilendirmesini yaptığımız videodaki gibi, söylediğimiz gibi bugün paten kaymaya geldik. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Paten kayıyoruz. Şu an bir paten sahasına geldik. Zeynep abla, sen önden git bari seni çekeyim.
Hadi sen de gel ama.
Geliyorum. Geçtim Zeynep abla seni.
Ay şurada yokuş var. Ben demirlere yaklaşıyorum.
Tamam.
Şu an çok acemi gibi görünüyorum değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, kayıyoruz.
Sen git, ben geliyorum artık.
Evet, Zeynep ablam arkadan geleceğini söylüyor. O yüzden ben gaza basıyorum.
Onunla çarpmadım. Bak şuna şuraya.
Evet, kayacağım şimdi. Bu çok yüksek benim için.
Haydi Beril. Yaparsın kızım.
Aa, çok fena acıyor yalnız, babamı çağırman gerekebilir.
Tamam dur. Kalk. Anam sen otur buraya.
Aa, çok fena acıyor yalnız.
Çağırayım mı?
Evet arkadaşlar, normalde videonun böyle bitmemesi gerekiyordu. Paten sahasında bitmesi gerekiyordu ama az önceki sizin için az önce ama benim için 2 saat önce olan o düşme olayı yani travma gibi bir şey oldu. Çünkü hani kırılma hissi gibi canım çok acıdı. Yani asla hani daha önce hiç olmayan bir şeydi. Ve yani nasıl hani çok kötü ve yürüyemedim. O yüzden bir daha paten kayamadım. O yüzden biraz sorunlu bitti paten kayışının. Normalde hiç yüksek bir rampadan kaymamıştım. İlk deneyimimi sizinle çekmek istemiştim ama maalesef olmadı. Düşüşümü de zaten az önce <laughs> gördünüz. Ben bir kere daha koyuyorum. Evet. Hepinizin içinizden güldüğünü biliyorum. Gerçekten komik bir düşüştü. Tam gidiyordum ve bam düştüm. Hızımı alamadım. Öne eğilmem gerekirken kendimi geriye doğru attım. Size bir ipucu olsun. Paten kayarken hani kendinizi geriye doğru kesinlikle atmayın. Yoksa kalçanızı kırabilirsiniz bile. O yüzden hep dizliklerimizin işe yaraması için kendinizi öne doğru atarsanız Çok benim gibi canınız yanmaz. Ama yine kötü bir deneyim olsa bile eğlendim. Şu an hala canım acıyor mu? Acıyor ama 2-3 gün içerisinde geçecek. Bu videonun da sonuna geldik. Biraz komik bitse de, benim için acı ama sizin için komik geçse de. Belki başka bir paten videosunda daha detaylı anlayabilmek üzere. Görüşmek üzere.